Merhaba arkadaşlar, sizlerle TYT 3 denemesinin tamamlayıcısı olan AYT 3 denemesini beraber çözeceğiz. Hemen vakit kaybetmeden ilk sorumuzla başlayalım. Sanayi devrimi ya da endüstri devrimi Avrupa'da 18. ve 19. yüzyıllarda yeni buluşların üretime olan etkisi ve buhar gücüyle çalışan makinelerin makineleşmiş endüstriyi doğurması bu gelişmelerin de Avrupa'daki sermaye birikimini arttırmasına denir. Buna göre Avrupa kıtasında sanayi devriminin doğmasını sağlayan doğal kaynak aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bildiğiniz üzere sanayi devriminin ilk başladığı ülkemiz neresiydi? İngiltere idi. Ve sanayi devrimini başlatan en büyük doğal kaynağımız taş kömürü olmuştur. Cevabımız Bursa seçeneği olacaktır. Neden taş kömürü? Çünkü bu dönemde büyük makineler ortaya çıktı ve bu büyük makinelerin çalışabilmesi için buhar gücünden faydalanıldı. Verilen şıklar arasında en yüksek buhar gücünü gösteren ilk sanayi devriminin başladığı dönemlerde kullanılan doğal kaynağımız kömür olmuştur. Nükleer enerji arkadaşlar sonradan ortaya çıkan bir enerji türüdür. Bir diğer sorumuza geçtiğimizde yandaki dünya haritası üzerinde gösterilen alanlardan hangisinde meydana gelecek aşırı soğuklar ve don olayı ekstrem doğa olayı olarak nitelendirilemez? Şimdi ekstrem doğa olayı dediğimiz şey uç değerleri gösteren doğa olaylarıdır. Örnek verecek olursak mesela çölde kar yağdı. Olabilecek bir şey mi? Olabilecek bir şey değil. Eğer çölde kar yağarsa bu bir ekstrem doğa olayına girer. Ya da işte normal şartlarda her yıl 1000 milimetre yağış alan bir bölge bir yıl bir bakıyorsun 300 milimetre yağış alıyor. Demek ki burada yağışlar bir anda düşüş göstermiş. Yani burada ekstrem bir durum söz konusudur. Yani uç değerlere biz ekstrem diyoruz. O zaman soruda işaretli olan alanlardan hangisinde bana diyor ki aşırı soğuklar ve don olayı ekstrem olarak nitelendirilemez. Eğer ekstrem olarak nitelendiremeyeceksem demek ki bu olaylar oranın tipik genel özelliği olacak. O halde baktığımda örnek veriyorum. Bir numaralı yerde aşırı soğuklar ve don olayı ekstrem olarak nitelendirilebilir mi? Evet. Çünkü burası normalde nasıl bir bölge? Sıcak bir bölge değil mi? Don ve aşırı soğuk olursa bu ekstreme girer. 2 numara yer. Normalde burası çöl değil mi? Çöl olan bir yerde aşırı soğuk ya da don olayı olursa bu ekstreme girer. Yine 3 numaralı yer çöl değil mi? Evet. Yine burası çöl olduğu için aşırı soğuk ya da don olayı meydana gelirse ekstreme girer. Ancak 5'e baktığımızda Grönland adası. 4'e baktığımızda yine Asya kıtasının kuzey kesimlerini gösteriyor. Buralar zaten tipik olarak nasıl yerlerdir? Soğuk artı donlu yerlerdir. Buranın genel özelliği buysa eğer burada meydana gelebilecek herhangi bir don, herhangi bir soğuk olay, aşırı kar yağışı ekstrem olarak nitelendirilebilir mi? Hayır. Çünkü buranın genel özelliğini yansıtır. O zaman cevabımız Edirne seçeneği olacaktır. Geçtim bir diğer soruma, grafik yorumlama sorusuna geldik.
Yukarıdaki grafiklerde ülkemizin 1927'den 2010 yılına kadar olan süreçte çalışan nüfusun iş kollarına göre dağılışı gösterilmiştir. Bu grafiklere bakıldığında aşağıdakilerden hangisinin doğru olduğu söylenemez. Şimdi grafiğimize baktığımızda 1927, 1980 ve 2010 yıllarını vermiş. Mavi taralı alanlar hizmet, sarı ya da turuncu olanlar sanayi, yeşil olanlar da arkadaşlar tarımı göstermiş. Hangisi söylenemez veya hangisi yanlıştır diyor. Adana 1927 yılında ülkemiz geri kalmış ülke özelliği göstermektedir. 1927 yılına baktığımda ülkemde nüfusumun büyük bir kısmı nerede çalışıyor? Tarımda. En az çalışan nüfus nerede? Sanayi ve hizmette. O zaman tipik bir geri kalmış ülke özelliğini zaten görüyorum. Bu doğrudur. 1927'den 2010 yılına gelene kadar tarım sektöründe çalışan nüfusun oranında düzenli bir azalma meydana gelmiştir. Şimdi tarıma baktığımda bakın yakınlaştıralım mı hatta siz de daha yakından görmüş olun. 1927'de %89, 1980'de %62, 2010'a geldiğimde %25. Yani düzenli olarak bir azalış söz konusu mu? Evet, söz konusu. O zaman Bursa'da doğru. C'ye geldik. 1980 yılında nüfusun büyük bir kısmı hala tarım sektöründe istihdam edilmektedir. Baktığınızda evet, daha büyük bir kısmı %60'lar civarında olan kısmı hala tarım sektöründe çalışıyor. Bu da doğrudur. 1927'den 2010 yılına gelindiğinde ihracatta tarım ürünlerinin yerini sanayi ürünleri almıştır. Şimdi ben bu verilen grafiklerden ülkem hangi ülkeye ne ihraç ediyor görebiliyor muyum? Hayır, göremiyorum. O zaman ne ihracatla ne ithalatla alakalı herhangi bir yargıya varamam. Cevabım da Diyarbakır seçeneği olacaktır. Yine 2010 yılında nüfusun en fazla istihdam edildiği sektör hizmettir. Baktığınızda zaten 2010 yılına geldiğinizde bakın büyük bir kısmı hizmeti oluşturuyor. Cevabımız Diyarbakır seçeneğidir arkadaşlar. Geçtim bir diğer soruma. Ekonomik faaliyetlerin geliştiği bölgelerde şehirleşme oranı da daha fazladır. Buna göre yukarıdaki işaretli olan alanlardan hangisinde şehirleşme oranı diğerlerinden daha fazladır diyor. Bakın şehirleşme oranı eğer fazlaysa sen diyeceksin burası demek ki nasıl bir ülke veya nasıl bir bölge? Gelişmiş bölge olacak. Biz tipik olarak gelişmiş bölgeleri nerelere alıyorduk? 1. Kuzey Amerika kıtasının doğu kesimlerini. 2. Avrupa kıtasının batı kesimlerini. 3. Asya kıtasında Japonya ve civarını gelişmiş bölge olarak alıyorduk. O zaman burada da gösterildiği gibi en fazla gelişme gösteren alanlar buralarsa şehirleşme oranının da fazla olacağı alanlar yine benim yeşille taradığım alanlar olacak. Buralarda neresidir? 2 ve 3 olan Bursa seçeneği olacaktır arkadaşlar. 1, 5 ve 4 numaralı yerler geri kalmış bölgeler olduğu için şehirleşme oranları daha az diyeceğiz.
Geçtim 5. soruma. Şöyle bakalım. Küresel ısınma başta atmosfere salınan gazların neden olduğu düşünülen sera etkisinin sonucunda dünya üzerinde yıl boyunca kara, deniz ve havada ölçülen ortalama sıcaklıklarda görülen artışa verilen isimdir. Aşağıdaki verilen faktörlerden hangisi küresel ısınmanın artışından etkilenmesi beklenmez? Yani küresel ısınma var değil mi günümüzde? Yani hava gittikçe ısınıyor artık. Yaz mevsimindeyken bir bakıyorsun yağmur yağıyor ya da kışa giriyorsun kar yağması gerekirken hava günlük gülistanlık oluyor. Bu yine küresel iklim değişikliklerinin bize olduğu ya da bize yaptığı etkileri gösteriyor. Peki küresel ısınma meydana geldiğinde 1. Deniz ve okyanus seviyesi değişir mi? Değişir arkadaşlar. Biz burada yazmamışız ama şöyle değişir diyelim. Deniz ve okyanus seviyesinde bir değişim meydana gelir. Neden derseniz çünkü buzullar erir. Buzullar eridiğinde deniz ve okyanus seviyeleri yükselir. Adana'yı eledik. Tarım alanları. Tarım alanları gitgide ne olur? Değişime uğrar. Yani daralır. Çünkü kuraklık artar. Kuraklık arttığı için de ne olacak? Verimli tarım alanları ortadan kalkacak. Bursa'da elendi. Biyoçeşitlilik yani canlı çeşitliliği değişir mi? Değişir. Bakın dünya üzerinde dünyanın ortalama sıcaklık dağılışında 1 santigrat derecelik bir artış dahi olduğunda dünyada bulunan birçok hayvan türü yok olma tehlikesiyle karşı karşıyadır. Yani biyoçeşitlilik de etkilenir. Hayvanların göç etme dönemleri. Normal şartlarda örnek veriyorum yaz mevsimi kuzey yarımkürede Haziran ayında başlarken işte hayvanlar da Haziran ayında göç ederken bir bakıyorsun ilkbaharda yaz havası oluşuyor. Hayvanlar ne yapıyor? Ha diyor yaz geldi o zaman göç edeyim. Yani göç dönemleri de değişime uğrar. Ancak küresel ısınmanın meydana geldiği zamanlarda jeolojik karakterli doğa olayları herhangi bir etkiye uğramaz arkadaşlar. Jeolojik karakterli doğa olayları nelerdi? Arkadaşlar örnek deprem, örnek tsunami. Bunların oluşabilmesi için yerin sarsılması gerekir. Yer sarsılmadığı sürece hava istediğin kadar ısınsın, istediğin kadar soğusun, deprem veya tsunami meydana gelmez. Cevabımız Edirne seçeneğidir. Artı buraya başka ne verebilirdi? Bakın buraya yeraltı madenlerini de verebilirdi. Yine madenler de küresel ısınmadan etkilenmez arkadaşlar. Geçtim son soruma. Yukarıdaki Türkiye haritası üzerinde işaretli olan doğrultulardan hangilerinde yapılacak olan karayolu maliyetinin diğerlerinden daha az olması beklenir? Şimdi karayolu maliyetinin az olabilmesi için yer şekillerinin arkadaşlar düz olması lazım. Yani engebeli olmaması lazım. Şimdi doğrultulara bakıyorum. Birinci doğrultuya baktığımızda arkadaşlar Ege bölgesinde dağlar kırıklı bir yapıya sahipti. Ayrıca dağlar Ege bölgesinde nasıl gidiyordu? Şöyle değil mi?
Kıyıya dik gidiyordu. Kıyıya dik gittiğinde bu iki dağ arasında graben dediğim ovalar vardı. Bir numaralı yerde sen grabenin arasından yolu yaptığında maliyetin az olur. Yani bir de azdır. 2'ye geldiğimde 2'nin bulunduğu yerde Batı Toroslar yok mu? Sen Toros Dağı'nı aşabilmen için Toros Dağı'nı patlatıp orada neler açman lazım? Tüneller açman lazım. 2'de o zaman maliyet fazla diyeceğiz. 2'ye F, 1'e A yazdım. 3'e geldiğimde 3. Güneydoğu Anadolu bölgesindeki düzlük araziyi, Mardin eşiğini, Diyarbakır alanını, Şanlıurfa'yı göstermiyor mu? Burası da Türkiye'nin en düz arazilerinden birisi değil mi? Düz arazi ise eğer ben burada yapacağım yol için daha az bir para harcarım. Yani maliyetim daha azdır. 5'e geldiğimde ya da 5'ten önce 4'e gidelim. 4'e geldiğimde Rize Ordu civarını göstermiyor mu? Trabzon civarını göstermiyor mu? Evet. Burada da yine Rize dağları, Trabzon dağları, işte Kaçkar dağları yok mu? Dağ varsa senin yine burayı aşabilmen için ne geçmen lazım? Veya ne yapman lazım? Tünel açman lazım. Tünel açacaksan eğer maliyetin fazla olur. Aynı mantık. 5 numaralı yer Kastamonu civarını göstermiyor mu? Kastamonu'da yüksek sıra dağlar dediğim Küre dağları yok mu? Sen yine Küre dağlarını aşıp geçebilmen için ne yapman lazım? Tüneller açman lazım. Bu da maliyeti arttırır, yani fazlalaştırır. Hangisinde daha az olması beklenir dediği için az olanlar hangileri arkadaşlar? 1 artı 3 olacak. Cevabım da Bursa seçeneği olacaktır. Bu denememizin de sonuna geldik arkadaşlar. Başka bir denemede tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.